Çocuklar masal dünyasına girebilmemiz için bazı ritüeller var. Ritüelimizde ben ne yaparsam siz de yapacaksınız. Sonra kapı açılacak ve masal dünyasına giriş yapacağız. Hazır mıyız? Evet. Haydi çocuklar siz de bize eşlik edin olur mu? Trik. Evet. Trak. Trak. Trik. Trak. Trik. Trak. Trik. Trak. Truk. Trak. Trak. Truk. Gıcır. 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 Gül. Gıcır. Gıcır. açıldık. Açıldık mı iyice? Esnedik mi? Haydi çocuklar masal saati başlıyor. Merak eden varsa dört açsın kulağını. Dinlesin Deniz Atı Zibi masalını. Zibi. Gördünüz mü Zibi'yi? Evet. Zibi okula giderken uyuyan kaya balığına sevimli olmaya çalışan Hirana'ya, mürekkebi gereksiz yere etrafa saçan mürekkep balığına, kılıcını keskinleştirmek için saatleri de harcayan kılıç balığına günaydın arkadaşlar diye selam verirdi. Zibi'nin en sevdiği şey ağzından çıkan hava kabarcıklarının su yüzeyine çıkışını izlemekti. Yaparmış ve izlermiş. Evet. Zibi o kabarcıkların içinde olduğunu hayal ederdi ve su yüzeyine çıkıp merak ettiği dünyayı görmeyi çok isterdi. Anne ve babası okyanus dışında hiçbir balığı ve deniz atının yaşayamayacağını söylese de o yeryüzünü merak etmekten asla vazgeçmemişti. Bir gün Zibi su yüzeyinde hareket eden bir şey gördü. Nedir bu çocuklar? Kavanoz. Kavanoz. Güneş ışınları nesneyi aydınlatıyor, okyanusun dibini gölgelendiriyordu. Acaba canlı mıdır bu diye sordu kendi kendisine. Zibi anlamaya çalışıyordu kavanozu. Çok heyecanlandı. Bir an evvel arkadaşlarına göstermeliydi. Kavanozu kıvrımlı kuyruğuna sıkıştırdı ve okyanusun derinliklerine indi. Arkadaşına ben buldum, ben buldum dedi deniz canlıları nesnenin ne olduğunu anlamaya çalıştılar ama hiçbiri bilmiyordu onun ne olduğunu. O esnada yılan balığı çıka geldi. Dedi ki, ne yapıyorsunuz cam kavanozla? diye sordu. Kavanoz mu? Hep birazdan sordu diğer canlılar. Evet evet bu bir kavanoz. Bir zamanlar başıma çok kötü bir şey geldi arkadaşlar. İnsanlar buna benzer bir kavanozu beni koydular. Ve beni götürmeye çalışıyorlardı ki o anda kavanoz yuvarlandı kırıldı, ben de kurtuldum dedi. Evet, cam çok hassas bir nesnedir. Çok çabuk darbe aldığı zaman kırılır dedi. O gece Zibi rüyasında cam kavanozun içinde gördü kendisini. Çok heyecanlandı. Kavanoza su doldurmuş, içine girip kapağı yılan balığına kapattırmıştı. Yılan balığı onu su yüzeyine çıkarmıştı. Çünkü Zibi'nin en çok istediği şey neydi çocuklar? Yeryüzünü. Evet, yeryüzünü görmekti birden uyandı Zibi. Çünkü rüyaydı ve çok üzüldü. Sonra rüyam gerçek olabilir aslında diye düşündü. Başarabilirim, yapabilirim ben. Yapmam gereken tek şey arkadaşlarımdan yardım istemek dedi. Rüyayı yılan balığına anlattı ve yardım istedi. Zibi'nin ısrarına dayanamayan yılan balığı teklifini kabul etti. Nasıl yapacağız peki arkadaşlar? diye sordu. Açıkçası biraz da endişeliydi. Beni kıyıya çıkaracaksın dedi deniz atı zibi. Güneş batmadan önce lütfen beni geri al olur mu? Kavanozun içinde su olduğu için derim kurumayacak. Ve ben bütün dünyayı görebileceğim dedi. Ona göre tek sorun anne ve babasına haber vermeden bu işe kalkışmış olmasıydı. Zibi nihayet okyanusun dışındaydı kavanozun içinde. Görüyor musunuz? Evet. Ve merak ettiği yeryüzünü görebiliyordu. Etrafta birçok ağaç vardı. Rengarenk çiçekler vardı. Tropikal meyveler, ananas, avokado, hindistan cevizi. Annesinin akşamları anlattığı masallardaki gibiydi yeryüzü. Masmavi gökyüzünde sapsarı, sıcacık güneş vardı ve sanki zibiye göz kırpıyordu. Yengeçler kumda yan yan yürüyordu. Kocaman kanatlarını açmış, havada süzülen beyaz bir nedir bu? Martı! Martı kuşu, evet. Bir kuş yanına yaklaştı. Perdeli ayaklarıyla kavanozun üzerine tünedi. Ve kavanozu döndürmeye başladı. Deniz atı zibinin başı dönmüştü. Gagasıyla cam kavanoza dokundu Martı. Kavanozdan çıt! diye bir ses çıktı. Evet, kavanoz çatlamıştı. Eyvah, yoksa kırıldı mı kavanoz? diye sordu Zibi. Kuş o an kavanozun içindeki Zibi'yi fark etti. Sen de kimsin? diye sordu Marty. Be, be, be Ben Zibi, ben Zibi'yim. Sen kimsin? Ben Martı Mari. Daha önce hiç karşılaşmadık seninle değil mi? dedi. E, evet, ilk kez geliyorum diye yanıtladı Zibi. Peki nesin sen Zibi? Ben deniz atıyım diye cevap verdi Zibi. Deniz atımı, Denizin içinde atların yaşadığını bilmiyordum. Pek benimle bildiğim atlara benzemiyorsun üstelik. Bu evin mi senin? diye sordu Mari. Hayır hayır dedi Zibi. Ben suyun dışında yaşayamam ki. Kafası iyice karışan Martı. İyi de niye suyun dışına çıktın öyleyse? diye sordu bu defa. Zibi merak ettiği şeyleri ona anlattı. Hımm demek suyun dışını merak ettin. Beğendin mi peki yeryüzünü dedi Martı Mari. Çok beğendim ben ilk defa çıkıyorum ama yeryüzü gerçekten çok güzelmiş dedi. Benim iki kızım var onlara yemek aramaya çıktım. Uzun süre yalnız bırakamam dedi Mari. Deniz atı Zibi iyi bir babasın demek ki diye sordu. Martı şaşırdı. Ba baba mı? <laughs> ben anneyim dedi. Bu defa Deniz atı şaşırdı. Bebekleri anneler mi dünyaya getiriyor sizin yeryüzünde diye sordu Deniz atı. Biz deniz atlarını babalarımız dünyaya getiriyor. Martı da Zibi de hayretler içindeydi. Erkeklerin doğurduğunu bilmiyordu. Kavanozdaki çatlaktan su epey sızmıştı. Suyun azaldığını fark eden Zibi arkadaşı deniz yılanını bekleyecek zamanın kalmadığı anladı. Güneş zibinin tenini kurutmaya başlamıştı. Gitmeye hazırlanan Marie, sizden rica etsem beni kavanozdan çıkartıp tekrar suya bırakır mısınız? Ailemin yanına dönmem lazım. Onlardan izinsiz geldim ben dedi. Benimle karşılaştığın için çok şanslısın. Burası senin için çok tehlikeli bir yer olabilirdi. Ben bile seni yiyebilirdim. Ama korkma yemeyeceğim ben iyi bir martıyım. Bir daha ailenden izin almadan lütfen uzaklaşma olur mu? Kavanozdan Zibi'yi çıkarttı ve suyun derinliklerine bıraktı. Zibi merak ettiği yeryüzünü görmüştü. Anne ve babası çok endişelenmişlerdi. Yeryüzünde yaşadıklarını heyecanla anlatırken hatasında fark etmişti aslında Zibi. Gerçekten başına çok kötü şeyler gelebilirdi anne ve babasından izinsiz uzaklaştığı için. Üstelik onu koruyacak ailesi de yanında yoktu o esnada. Yeryüzünü çok sevdiğini ama bir daha izinsiz asla maceraya atılmayacağında sözünü verdi ailesine. Ve masalımız burada bitti çocuklar. Beğendiniz mi? Evet! Beğendiğinizde çok sevindim arkadaşlar masalımızı. İki çocuklar belgesel izliyor muyuz? Evet. evet. İzlemiyorsunuz. Bazılarımız izliyor. Belgeseller arkadaşlar. çok iyi şeyler. Arkadaşlar merhaba. Duydum ki yine masal okumuşsunuz. Evet, masal okuduk. Bugün Deniz denizatı zibi masalını okuduk. Hmm. Ben masal dünyasından geliyorum. Merhaba demek ister misiniz Meldi arkadaşlar? Merhaba. Evet, merhaba. Merhabalar Merdi. Bizim yine sembollerimiz kayboldu. Masalda geçen sembolleri bulabilir miyiz? Evet. Bulabiliriz değil mi arkadaşlar? Evet. Buluruz Merdi'cim. Bir sembolleri bulduğumuzda sana hepsini teslim edeceğiz. Tamam mı? Teşekkür ederim. Çocuklar hoşçakalın. Görüşmek üzere. Evet arkadaşlar sembolleri buluruz değil mi? Evet. İsterseniz şimdi hiç vakit kaybetmeden haydi çocuklar kendi hikayemizi oluşturmaya. hikayelerimizi bitirdik, resimlerimizi tamamladık. Siz de eminim ki bitirmişsinizdir. Hazır mıyız çocuklar? Evet. Öyleyse haydi çocuklar spora. Müzik